Ve diyalog sorularına geçmiştik. Ne dedik diyalog soruları için? Diyalog soruları yine tamam okuduğunu anlama sorusudur. Ee, yani bilirsen işaretlersin, bilmezsen geçersin. Ama şunu da söyleyelim tabii ki de. Diyalog sorularının grameri nedir? Diyalog sorularının grameri de şudur. Yani bir teknik bakımından bakmak istersek, boşluktan bir önceki ve bir sonraki cümleye baktığımız zaman aslında e, diyaloğun grameri de budur. Ve aynı zamanda bir de şu önemli bir şey var, e, ayrıntı var. Hel. Eğer bizim boşluğumuzdan önce üstteki soruda hel diye bir soru varsa, yani biz biri bize evet mi hayır mı gibi bir soru sorarsa biz o soru nasıl başlarız? Evet ya da hayır diyerek başlarız. Diyalog sorularında bu durum aslında aynıdır. Eğer üstteki soruda, mesela kırk altıncı soruda olduğu gibi, üstteki soruda bize bizi hel ifadesiyle bir soru yöneltilirse genellikle biz şu boşluk cümlesinde evet ya da hayırlı bir ifade aramak zorundayız. Evet, hayır, tabii ki gibi ifadeler bizim işimize yarayacaktır. Onun haricinde işte yani okula geldin mi? Bugün okula gitmeyeceğim. Yani tamam, konuşma mantığında bu cevaplar verilebilir. Ama e, biraz iş test sınavına ve biraz taktiğe, tekniğe girdiği zaman biz şunu bekleriz. Hel ile başlayan bir sorudan sonra mutlaka altında e, buna dair evet ya da hayırlı bir cevap versin bana. Bu yüzden şimdi kırk altıncı sorudan bakalım ne demek istiyor. Şimdi senezhebu me'al estika ila rahleti fi cibal. Ee, arkadaşlarımla beraber işte gezide, tatilde ne, nereye gidecekmişiz? İlel cibal, e, dağlara gidecekmişiz. Tamam. Sonra Hasan diyor ki hel estati en eşarekekum fi hazihi rihle. Yani sen bu yolculuğu işte görüştün mü, planladın mı gibi onlarla. Siz diyor bugün e, tatili görüştünüz mü, planladınız mı falan gibi bir soru soruyor Hasan ona. Ne demiş? Hel demiş. Mımi. O zaman Said ne diyecek bize? Yani evet diyecek, hayır diyecek, e, tabii ki diyecek. Böyle cevap vermesi gerekiyor bize. Şıklarda bakalım. Sonrasında bir sonraki cümleye de bakalım. Hasan demiş ki izen. İzen demek e, üstteki ifadeyi kabul edip öyleyse demek. Yani e, mesela şey dedim, fırından iki tane ekmek aldım. O da bana şunu diyor. Tamam, ben senin iki tane ekmek aldığını kabul ettim, varsayıyorum. İzen öyleyse bir tanesini bana ver gibi bir cümle izenin kullanıldığı yer. İzen seebde bi techizetil el ihtiyacatil el elzeme fi rihle. İşte e, yolculukta elzem olan ihtiyaçları hazırlamaya başlayalım diyor. Başlıyorum diyor. Şu aradaki cümleye bakalım ne gelecek. Şimdi bunu bulalım. Bunu bulalım. Ne yapacağız? Gidelim.
Gidelim önce e, cümle başlarından şu evet hayır ifadesini bir yakalamaya çalışalım. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Len nestatiya demiş. Ne demek len nestatiya? Len neydi? En, len, key, izen vardı mesela.
Nasbedenlerden.
Evet, nasb eden edatlarımızdan. Sonrasında kendinden sonra gelen muzari fiili nasb eden, nasb eden edatlarımızdandı. Yani bu cümle neden, nedir? Bir olumsuzluk ifadesi belirtir. Bu bir kalsın. Yani tam böyle cevap olabilecek bir cümle demedik. Neden? Çünkü şunu, yukarıda şunu söyledi. Said'in söylediği cümle olumlu ki Hasan da buna izen işte o zaman e, yolculuk için işte gerekli teçhizatları, gerekli malzemeleri hazırlıyor, hazırlayacağım diyor. Burada len dediği için bir olumsuz ifade belirtti. Bu cümle bir kalsın. B'de ne demiş? Ente la, ente la tarif. Sen bilmiyorsun. Yani çok olabilecek bir cümle gibi de gelmedi. Neden? Çünkü bize hel diye bir soru sormuş. Hel'in sorusu böyle başlamaz. Cevabı böyle başlamaz. C şıkkı ne demiş peki? Taban demiş. Tamam. Taban diyebilir.
Tabii ki.
Hel'den sonra taban ifadesi gelebilir. Evet gelebilir, hayır gelebilir. Taban gelebilir. Ee, başka ne gelebilir? Bir tekit ifadesi yine aynı şekilde onaylama belirtir. O da gelebilir. Ve meta turidu. Gelmez. Hel'den sonra meta turidu gibi bir ifade gelir mi? Gelmez. Bana evet ya da hayır diye bir cevap verecek. El cevabu barit cidden. Şimdi hiçbiri yani ne A şıkkı, ne B şıkkı, ne D şıkkı, ne de E şıkkı hel'den sonra gelecek bir evet hayır cümlesi değil. Taban ifadesi evet yerine de kullanılır. Bu yüzden ne diyoruz bakın. Şıkları okuya okumadık. Geri kalan cümlelere bakmadık. Cümlelerde ne anlatıyor ee, çevirmedik. Neden? Hel'den sonra gelmesi gereken cevap evet ya da hayırdır. Şıklarda
Ey, Eyzan gelebilir mi hocam?
tamam tabii ki de Eydan da gelebilir. Yine aynı şekilde ee, Eydan, D'da. Ya e, çok gelmez ya. Şimdi Eydan'ı şey gibi düşündüm ama yok. Eydan çok kullanılmaz çünkü e, yani aynen demekten ziyade Eydan D'da yani ben de demesi lazım.
Aynen. Gelmez mi?
Bizim cümlemizde biz evet hayır ifadesi aradığımız için yok yani şimdi gör karşılaştığım yerlere de baktım diyaloglarda. Genellikle Eydan gelmez. Taban gelebilir.
Tamamdır.
E, ecel gelebilir. Ecel de yine aynı şekilde onaylama ifadesi belirtir. Ama onun haricinde yok. Taban çok ım, görmeyiz diyaloglarda. Evet hayır yerine kullanılmaz taban. Şimdi burada söylemek istediğim şey bu aslında. Hel'den sonra bakıyoruz sadece C şıkkında bir taban ifadesi var. Cevaba baktığımız zaten cevap direkt basit bir şekilde C şıkkı. Bunu yani bu soruda bu tekniği biz nerede bulduk, nerede yakaladık? Diğer soruları analiz yaparak yakaladık. İşte on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç bütün şeylerde aslında bütün sınavlarda çıkmış bütün yıllardaki sorularda durum bu şekilde. Şıkların hepsini inceliyoruz. Bakıyoruz ki hel'den sonra yani boşluktan önce eğer hel varsa bütün şıklarda, bütün cevaplarda cevap evet ya da hayır ifadesiyle başlamış. Yoksa e, başka takdirde olmaz. Yani konuşmanın grameri gibidir aslında. Yani günlük konuşma dili değil de resmi bir dilde böyle olması gerekir. O yüzden bunun grameri de bu şekildedir. Fe ente sadik lena bi imkanike en tuşarikna. Tamam. Evet, kırk altıncı sorumuzu böyle bu kadar basit bir şekilde çözüm yaptık. Çok işte anlamı boğulmaya, çevirmeye, tercüme etmeye gerek yok. Çünkü neden? Vaktimiz yetmez. Biz olabildiğince çeviriden uzak olarak bu soruları çözmeye çalışıyoruz. Ki vakitten tasarruf yapabiliriz. kırk yediye mi bakalım? Tamam. kırk yedide de yine kolay bir çözüm yapalım. Ne demiş? Maza tef'aline ya Semiha fi evkatil fera. Evkatil fera ne demek? Boş vakitler demek. Maza tef'aline, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun demiş. Semiha da buna bir cevap vermiş. Sonrasında muall, muall, muallime, öğretmen, muallime diyecektim. Muallim demiş ki eyyü nev'i minel kutub vel musiki tufaddiline. Heh. Kitaptan ve müzikten hangi türü, hangi şeyi tercih edersin demiş. Yani biz o zaman buradan neyi anlayacağız? Yukarıda şu üst cümlede bana ne diyecek? Kitap ve müziği seviyorum diyecek.
Kitap ve müzik var.
Kitap ve müziği sevdiğini söylemesi gerekiyor bana. Başka bir şey aramayacağım. Diyaloğun kilit kelimesi bu. <clears throat> Bakalım ne, ne demiş? Uhibbul kıra'a vel, vel istima' ilel musiki fi evkatil fera. Tamam, kırayı vermiş. Sonra benim müziğimi de vermiş. A olabilir. Akdi evkatil fera bitenezzehul ve sibaha. Akdi evkatil fera. Yani yüzmeyle vakit geçiriyorum demiş. Akda. Kada yakdi vakit geçirmek. Akda e, yüzmeyle vakit geçiriyorum demiş. Sonrasında da işte hangi tür kitap ve müzikleri seversin diye gibi bir soru sorabilir miyiz? Soramayız. Çok doğru bir ifade olmaz. Bu yüzden ne yaparız? B şıkkını eleriz. Diyalogda şu anda müzik ve kitap ifadesini aramamız lazım. O hep bu e, rukubul hil ve tesellukul cibal fi evkatil fera. İşte ne demiş? Tesellukul cibal. Dağa tırmanmak demiş. Yok, yine müzik ve kitap ifadesini bulamadık. Eledik. La akumu bi şey'in fe ana uhibbu nevmul kethiran. Aa, bu ben. Tamam.
Neyse.
Burada da yine aynı şekilde ne demiş? Boş vakitlerimde uyurum demiş. Yani bir şey yapmam demiş. Boş vakitlerimde uyurum demiş yani. Müzik, kitap ifadesini yine bulamadık. Eledik. Uhibbu mümaresetür riyada ve müşahidetül eflam. İşte spor yapmayı ve e, filmler izlemeyi seviyorum demiş. Tamam. Hani kitap, hani müzik burada da yok. O yüzden ne yaptık? Gittik. A şıkkımızı işaretledik ve geçtik. Diyaloglarda yine aynı şekilde metin sorularında olduğu gibi. Bana yani buradaki soru aslında şu. Şu üstteki benim sorum, alttaki de cevabım. Ben bu ikisine göre bu şıklardan bir şey seçmem lazım. Ve şu da çok önemli, cevap. Bu öğretmenin dediği cümledeki ifade neye dönecek? Şuradaki şeyle alakalı olması gerekecek yine. O yüzden o alaka. Burada nerede yakaladık? A şıkkında yakaladık. Evet, kırk sekizi de çözerek diyalog sorularıyla olan e, ilişkimizi burada bitirelim. Ne demiş? İlâ eyne setezhebîne fî utle. Tatilde nereye gideceksin? Seezhebu me'a usreti ilâ şâtil bahr. Ailemle beraber deniz kenarına gideceğim. Ve hel ta'rifîne sibaha. Ha, hemen geldi yine bana helli bir soru sordu. Hel ta'rifîne sibaha. Yüzmeyi biliyor musun? Ne yapacağım ben şimdi? Gideceğim, evetle hayırlı bir cevap arayacağım. Diğer şıkları eleyeceğim. Külle riyadıyat demiş, eledim. Elab demiş, eledim. Şat, eşşati demiş, eledim. Neam demiş, kalsın. Neam demiş, kalsın. Şimdi burada ne yapacağım? Biraz anlama bakacağım. Ne dedi bana? Yüzmeyi biliyor musun dedi. Ben de ne diyeceğim? Evet, yüzerim gibi bir ifade kullanmam lazım. Hadi bakalım. Neam, fe nahnu nezhebu ila şatiyil bahr kullu sayf. Evet, biz her yaz e, deniz kenarına gidiyoruz. Olabilir. Naam, ennâsi yuhibbûne rukûbud derrâce alâ şâti'il bahr. Rukûbud derrâce. Bisiklete binmenin yüzmeyle herhangi bir anlam bağlantısı var mı? Yok. O yüzden ne yaptık?
Yok.
E şıkkını eledik. Direkt bir D şıkkı olarak cevabımızı bulduk. A, B ve C'yi hiç çevirmeye çalışmadık. Neden? Çünkü gerek yok. Bizim ihtiyacımız olan, eğer bana yukarıda bir önceki cümlede hel dediyse benden bir şeyin cevabını istiyordur. Ne yaparım? Evet ya da hayırı bulurum. Diğer şıkları elerim. Kalan şıklarımı çeviririm temiz bir çeviriyle. Cevabı bu şekilde bulabilirim.